Kıymetli seyirciler, bugün sizlere son asırda yetişen alim ve velilerden Erzincanlı Hacı Muhammed Sami Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Bu mübarek zatın babası Kırtıloğulları sülalesinden İbrahim Efendi olup bin sekiz yüz kırk sekizde Erzincan'da doğdu ve bin dokuz yüz on ikide altmış dört yaşlarında vefat etti. Erzincan halkı arasında Piri Sami Efendi diye tanınmış olan bu zatın kabri Erzincan'da Terzi Baba kabristanına giden yol üzerindeki kendi dergahının bulunduğu Ak Mezarlık'tadır. Erzincan'ın Selüke köyünde dünyaya gelen Muhammed Sami Efendi, ilk tahsilini Erzincan'da yaptıktan sonra ilmini derinleştirmek için İstanbul'a gitti. Orada Fatih medreselerinde akli ve nakli ilimleri okuyarak müderrislik diplomasını alıp Erzincan'a döndü. Burada önce Keleriç köyünde İmam Hatiplik görevine başlayıp zaman zaman da şehire giderek Cami-i Kebir'de insanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatırdı. Birkaç sene sonra Erzurum Rüşdiye Mektebi'ne muallim olarak tayin edilip burada dört yıl kadar talebe yetiştirdi. Hacı Muhammed Sami Efendi Erzurum'da muallimlik yaptığı sıralarda P T T müdürlerinden İsmail Efendi diye biriyle tanıştı sevgili seyirciler. İsmail Efendi Bitlis'in Nurşin köyünde bulunan büyük alim ve veli Abdurrahman Taği Hazretleri'nin talebesi olup bu zatın büyüklüğünü Muhammed Sami Hazretlerine de anlattı. Zaten kendisini tasavvufta yetiştirecek kamil bir zatı, bir Allah adamını aramakta olan Muhammed Sami Efendi bunu duyunca çok sevindi ve en kısa zamanda Nurşin'e gidip Abdurrahman Taği Hazretleri'nin sohbetlerine katıldı. Daha ilk görüşünde yüzündeki nurdan ve sözlerinin tatlılığından onun hakiki bir evliya olduğunu anlayıp kendisine talep olmaya karar verdi. Zahiri ilimleri bitirmiş, hatta müderris olup medresede talebe yetiştirmekte olmasına rağmen kendisini manevi ilimlerde, yani kalp ilimlerinde de yetiştirmek istiyordu. Hatta bunun lüzumunu bu zatın henüz ilk sohbetinde ondan da işitmişti. Nitekim Abdurrahman Taği Hazretleri o sohbetinde, kardeşlerim, yolumuzun esası sohbettir. Sohbet Allah adamlarının, yani evliyanın huzurunda olmak, onlarla birlikte bulunmak demektir. Hacı Muhammed Sami Efendi, Abdurrahman Taği Hazretlerinin bu sohbetinden sonra huzuruna varıp elini öperek, Efendim, kabul buyurursanız Erzurum'daki müderrislik görevimden istifa ederek sizin hizmetinizde bulunmak istiyorum diye arz etti sevgili seyirciler. Abdurrahman Tahi Hazretleri ona ailevi ve geçim durumlarını sorup halini öğrendikten sonra, evladım senin biraz borcun varmış. Onun için bir sene daha bu vazifende çalışıp borçlarını öde, sonra anne ve babandan izin alıp buraya gel buyurdu. Muhammed Sami Efendi, peki efendim diyerek Erzurum'da bir sene daha müderrislik yapıp borçlarını ödedi. Sonra Erzincan'daki anne ve babasından da izin alarak Nurşin'e gidip Abdurrahman Tahi Hazretlerinin hizmetine girdi. Bu büyük velinin yanında ve hizmetinde iki sene kalıp tasavvuf yolunda kemale geldi. İki senenin sonunda icazet alıp, diploma alıp, insanlara İslamiyet'i anlatmak, onlara saadet yolunu göstermek üzere tekrar Erzincan'a döndü. Hacı Sami Efendi'nin iki yıl gibi kısa bir zaman içinde icazet alıp gitmesi, dergahtaki diğer talebeler arasında bazı konuşmalara sebep oldu sevgili seyirciler. Mesela biz bu dergahta yıllardır hizmet ediyor, hocamızın sohbetlerini dinliyoruz. Buna rağmen içimizden daha bir tek icazet alan olmadı. Ama o Erzincanlı müderris iki sene içinde hocamızdan icazeti alıp gitti. Bu nasıl olur anlayamadık diyorlardı. Hatta bu hal Abdurrahman Tahi Hazretlerine de arz edilip bunun hikmeti sorulunca, efendim Erzincanlı Hacı Sami Efendi bize hazır vaziyette gelmişti. Yani önceki hocaları onun lambasının gazını koymuş, fitilini takmış, şişesini silip hazırlamışlar. Bize sadece bir kibrit çakmak kalmıştı. Biz de onu yaptık. Elbette öyle gelen böyle gider buyurdu. Hacı Muhammed Sami Hazretleri hocasının elini öpüp duasını aldıktan sonra Erzincan'a geldi sevgili seyirciler. Önce imamlık yaptığı Keleriş köyüne, sonra da kendi köyü olan Selüke'ye gitti. Daha sonra bütün mallarını satarak Erzincan'ın kıyısında bir dergah yaptırıp insanlara İslamiyet'i anlatmaya başladı. Sohbetleri öyle tatlı idi ki bir gelen bir daha ayrılmak istemiyordu. Sözlerinin lezzetini anlayan Erzincan halkı akın akın o dergaha akmaya başladılar. Hocası Abdurrahman Tahi Hazretlerinden aldığı ilim ve feyzi insanların kalbine akıtıyor, onların kalplerini dünyadan ahirete döndürüyordu.
Bir sohbetinde, ey Müslümanlar, hiçbir kimsenin kalbini kırmayınız. O kişi Allah dostu bir veli olabilir. Çünkü insanlar belli olmaz. Allahü Teala dostlarını kulları arasında gizlemiştir. Eğer siz devamlı surette onu bunu incitmeyi huy ve tabiat edinirseniz, bir günde hiç bilmeden Allah dostlarından birinin kalbini kırarsınız da, bu yüzden Allahu Teala'nın gadabına uğrarsınız. Nitekim hadisi kutsi'de, ben kalpleri kırık olan müminlerin kalbinde onların yanındayım buyuruldu. Onun için büyüklerimiz her geceyi Kadir, her gördüğünü Hızır bil demişlerdir buyurdu. Hacı Muhammed Sami Hazretleri bir başka sohbetinde ise, kardeşlerim, bugün insanlar bedenlerine bir hastalık gelince, bir yerleri ağrıyınca hemen bir doktora koşarlar. O hastalığın tedavisi için uğraşır, nice paralar sarf ederler. Elbette bu gayet normaldir ve yapılmalıdır. Zira ibadet yapmak için beden lazımdır. Ama insanlarda bir de kalp, yani gönül hastalığı vardır. Ki maalesef hiç kimse bunun farkında değildir. Bu manevi hastalık onları sonsuz ölüme ve bitmez tükenmez azaplara sürüklediği halde bu korkunç hastalıktan kurtulmayı hiç düşünmez, bundan kurtulmak için bir tabip aramazlar. Kalbin hasta olması demek, o kalbin Allahu Teala'dan başka şeylere tutulmuş olmasıdır. Bedenin hastalığı, İslamiyet'in emirlerinin yerine getirilmesini güçleştirdiği gibi, kalbin hastalığı, yani imanın zayıflaması da ibadet yapmayı güçleştirmektedir. Aslında İslamiyet'in emirleri kolaydır. Ama kalbi hasta olanlara güç gelir. Kalpteki bu manevi hastalıktan kurtulmak için kalbinde manevi hastalığı olmayan Allah adamlarının, alim ve velilerin sohbetine gitmeli veya böyle mübarek zatların kitaplarını okumalıdır. Kalbi bu hastalıktan kurtarmaya çalışmak her Müslümana farzdır buyurdu. Hacı Muhammed Sami Efendi bin dokuz yüz on iki yılında Kurban Bayramı akşamı vefat edip Erzincan'da Terzi Baba mezarlığına giden yol üzerindeki caminin ve dergahının bulunduğu ak mezarlığa defnedildi. Hak Teala bu mübarek velinin hürmetine bizlerin de bu manevi hastalıktan kurtulmamızı nasip eylesin.